Dostlar herkese merhabalar. Birazdan aşağı sahile gideceğim. Biraz yürüyüş yapacağım. Ama öncesinde bir bardak çay içeceğim. Bir de şurada çikolatam var. Onu gömeceğim. Gitmeden önce de şurada bir iki şu zurnada şu alette bir iki barfiks çekerim. Ondan sonra aşağı giderim. <clears throat> Almam gereken birkaç parça da bir şey var. İşte vida falan alacağım. Nalbura falan gitmem gerekebilir. Bir de işte sahile gezmeye gideceğim. Yürüyüş yapacağım. Hava güzel bugün. Bu yüzümdeki soyulmalar da yani ya ilaç da sürmedim. Sürmeyeceğim ya. Dediğim gibi şimdi çayımı içeceğim. Aşağı sahile yürüyüşe gideceğim. Öncesinde belki şurada bir iki barfiks çeker öyle giderim. O zaman çayımı içip gideyim. Kardeşim sallanma ya. Niye sallanıyorsun ya? Oo. Dur bakayım. Aferin. Çayım hazır. Çayım hazır. Şimdi birkaç yudum içeceğim. Ondan sonra gideceğim. Biraz içeyim çayımdan da. Karış kardeşim. Bu ne diyor? Kardeşim boş yapma. Devam et. Kardeşim sen de bir karış. Nasıl bir şekersin ya? Bismillahirrahmanirrahim. Çay konuşuyor moruk. Ya çayı ben ne açık ne de kapalı demli. Aslında biraz daha böyle demliye yakın. Yani çok böyle açık çay sevmiyorum ama bu sanırım biraz açık olmuş gibi. Yapacak bir şey yok. Yani ne çok açık ne de çok demli sevmiyorum. Hani orta demli seviyorum. Belki orta demliden biraz daha böyle demliye yakın da olabilir. Böyle bir iki tık belki biraz daha demli olabilir. Öbür türlü açık çay içtiğim zaman ne bileyim ya. Çay içtiğimi anlamıyorum yani. Boş bir klişe de yapmak istemiyorum. Çay demli içilir diye ama çay yani bilmiyorum, bana o şekilde tat veriyor.
Arkadaşlar videolardan dolayı sol el mi kullanıyorsun, solak mısın diyen olabilir. Hayır, solak değilim. Ama kameranın bu ayarından ben artık yıldım. Yani sol tarafı kullanıyormuş gibi gösteriyor genelde. Hayır. Yani şu anda mesela bardağı sağ elle tutuyorum. Kameranın bu ayarı beni bıktırdı. Artık uğraşmıyorum. Neyse o. Artistlik olsun diye. Artistlik olsun diye barfiks çekerken bu zinciri böyle takacağım böyle. <laughs> Artistlik olsun diye. Yapıyorlar ya videolarda öyle. Takıyorlar böyle zinciri. 2, 3, 4, 5. Böyle bir havaya sokmuyor da değil yani. Bu tişört nasıl oldu lan? Bu tişört nasıl oldu lan? Oldu ya. Oldu oldu. Şimdi çıkabilirim. Barfiksimizi çektik. Çayımızı içtik. Biraz yürüyüş zamanı.
Şu an sahile geldim. Dolaşıyorum. Şöyle göstereyim bir daha. Denizi göstereyim. Adaları göstereyim. Geziyoruz moruk ya. Biraz dinleneceğim. Sonra eve geçeceğim tekrar. Banka oturdum. Denizi seyrediyorum. Gittiğim yöne doğru, yani şuraya doğru giderken, yani ileri doğru gittikçe kalabalıklaşıyor. Yani orada insan kalabalığı biraz fazla. Bayağı bir gittim. Sonra geri geldim tekrar aynı istikamette. Şimdi az önce gittiğim istikametten geri dönüyorum. Yani bu tarafa doğru gidiyordum az önce. Şimdi buraya doğru gidiyorum. Şöyle yolu da göstereyim. Sık sık bundan sonra sahil yürüyüş videosu gelir. Yaparım yani, güzel. Rahatlatıyor insanı. Tamam. Tamam, görüşürüz. Hava güzel. Tam böyle sahilde gezmelik bir hava. Biz de kardeşim boş durmadık yani, geziyoruz sahilde.
Kedi canına. Yeşil ışık yanmadan geçmeyin. Dostlar şimdi eve geldim. Bir şeyler atıştıracağım. Sonra biraz dinleneceğim. Sonra kalkıp biraz işlerim var. Onları halledeceğim. O zaman görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.